Evet, kova.
Bu şekil mi bekletiyoruz onu?
He.
Evet Hasan. Selamünaleyküm.
Dur veriyorum, bekle kardeşim.
Tutun ışığı.
Birden tekerin birisi yandı, öbür tekerde alıştı ki biz artık milletçe indik aşağı. Ondan sonra kendinden yandı. İtfaiye falan gelmeden.
İndikten sonra mı tutuştu?
İnmeden tutuştu.
Araçtayken.
Araçtayken tutuştu, biz indik yani.
İnerken zorluk yaşadınız mı?
Çok kalabalık oldu. Doldu araba. O haliyle panik yaptık yani. Ondan sonra daha yanaşamadık.
Geçmiş oldu olay.
Evet teyze, nasıl oldu? Anlatabilir
Allah razı olsun, kapıyı açtı çıkarttı bizi dışarı, araba yandı.
Var herhalde.
Arka şeyden aldı.
Ses patlama mı? Eşyalarınız yani. Eşyalarınız da yandı mı?
Hiçbir canımız kurtuldu, bir şey istemiyor. Eşyamız yok ya.
Nereden geliyordunuz? Nereye gidiyordunuz?
Erzincan Samsun arası yolculuk yapıyorduk. İşte arabadan indik. Arabada patlama oldu ve yangın oldu.
Patlamanın peşine mi yangın oldu?
Evet. Yangın oluştu. Herkes dağıldı o arada. Zaten ölü ya da yaralı yok. Yani şey yapacak bir şey yok.
Panik oldu mu?
Panik olmadı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Durdu. Şey yaptı.
Balatalardan mı oldu?
Balatalardan mı? Değil mi? Gaz takılı kaldı. Ondan şey yaptı.
Kaç yolcunuz vardı?
Kaç tane?
38.
38 tane.
Yolcular sağ salim kurtuldu.
Tabii tabii. Hepsini kurtardı.